I'm feeling high. High.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, bugün kanalıma hoş geldin dediniz. Pardon, özür diliyorum. Yanlış bir başlangıç oldu. Kanalıma hoş geldiniz. Gözlükle çıktım çünkü teras bu kadar sıcak ki anlatamam size. Bugün salı, biliyorsunuzdur sıcaklığı kaç derece olduğunu bilmiyorum. Yanıyorum. Çok sıcak. Terasta niye çekiyorum bunu ben de bilmiyorum. <laughs> Ortam çok güzel. Bugün sizlerle ne yapacağımızdan bahsedeceğim. Biliyorsunuzdur trend oldu neredeyse. Herkes sivitini çamaşır suyuyla sıkıp değiştiriyor. Biz de bu akıma katılacağız maalesef. Hadi başlayalım. Şimdi ben iki tane sivitimizi kullanmıyorduk zaten. Bunları yapacağız. Ama buna çok acıyorum çünkü bu benim en sevdiğim <laughs> sivitim. En sevdiğim sivitimi şimdi mahvedeceğim. Bakalım nasıl olacak. Yine bir ilki deniyoruz. Bu da olmazsa ama gülerim. Şimdi biz bunu ayrıyeten böyle yapabiliriz. Şimdi yapmamız gereken tek şey bir tane çamaşır suyuna ihtiyacımız var. Parfüm gibi duruyor. <laughs> Sivite ihtiyacımız var. Çamaşır suyuna ihtiyacımız var. Eldivene ihtiyacımız var. Bizde eldiven kalmamış. O yüzden dikkatli bir şekilde yapmam gerekiyor. Lastiğe ihtiyacımız var. Şimdi bakabilirsiniz arkadaşlar. Umarım şimdi çekiyordur. Çünkü deminkinde güneş kamerama çok vurduğu için çekmemiş. Şu anda ben bunu son kez göstereyim. Bu böyle oldu. Açıp birazdan makineye atacağım. Bunu da yapalım. Hep birlikte hepsini makineye atayım diyorum. Çamaşır suyu koymaya iyi ki gitmişim. Yoksa bunları çok oldu. Oruçlu oruçlu yapmaya bakın. Neyse yapmış kimse giymeyecek. Asıl oluyor mu anlamıyorum. Kamera çekiyor şu an. Göremiyorum. Bir.
Olmamış ama. O yüzden bunu kendimiz bir daha aralarına dökmemiz lazım. Aslında buralar işte fena olmamış. Çok güzel duruyor. <laughs> Şuna bakın. Fail bir simit oldu. Ne alıyorum ya? Simitin arkası böyle. Evet, şimdi arkası böyle oldu. Çok beğendik. Çok güzel duruyor çünkü. Birazcık şimdi önüne amblem yapacağım ben. O yüzden şuralarında farklı bir şey yapmamız lazım. O yüzden benim yaptığım şeyi siz de evde yapabilirsiniz aslında. Şimdi altlarına da sıkalım. Şimdi bekliyoruz ve rengi böyle oluyor. Bakın çok iyi. Görmemek için gerçekten çok güzel olmuş. Yani sen mi büyüksün falan bir. <laughs> Biz mi büyüğüz? Şimdi şurayı da farklı nasıl yapıyorlar acaba? Çok merak ediyorum. Şöyle. Ben de böyle deneyelim. Kolumuz da güzel olsun. Yani şu üç parça içinden en güzeli bu olmuş olabilir arkadaşlar. Bayıldım çünkü bir şey için. Çöp atacağıma, yani gerçekten çöp atacağınıza giyilebilir bir şey de. Bunun bu arkasına hafif bir şey dokunmak istiyorum. Böyle açılsın şimdi. Yalnız üstüme geldi. Hadi bakalım.
Bakın kolu böyle oldu. Çok güzel duruyor. Ben bayıldım sesim. Wow. <laughs> Efsane. Şu üst detaya bakar mısınız? Bakın. Ay bayıldım arkası. Arka yapılmış. Nasıl arkadan? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yandım yani, o kadar sıcak. Anlattığımdan da fazla sıcak. Bakın gözlüğü çıkarıyorum. Terledim yani, o kadar sıcak. Neyse şimdi şuna şöyle bakmanızı istiyorum yakından. Gerçekten gözlükten de artık <laughs> görmüyorum. Neyse böyle ben şimdi bunu makineye atacağım. Ondan sonra giyerim, bakarım. Gayet güzel oldu. Başarılı. En son açımı da gösterip size götürüyorum artık. Arkası böyle. Ve önü de böyle oldu. Ama şu kolları gerçekten kötü oldu. Kollarına biraz daha sıkıyorum. Ben bunu birazcık 10 dakika güneşte bekleteceğim. Ondan sonra makineye atmaya karar verdim. Güle güle. Evet şimdi onu çıkaracağım ben. Ve yüzümün kızarıklığını görmeniz lazım. Çok sıcak ya, ben herhalde videonun devamını terasta devam edemeyeceğim. Birazcık beklemesi lazım. Çünkü inanın oruçluyum ve <laughs> niye böyle bir şey yaptığımı da anlayamadım. Sorguluyorum şu anda kendimi. Çok sıcak. Birazcık bekledikten sonra videoya devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, bu bölümde ise çizim yapacağım. Küçük bir çizim. Bunu benden istiyordunuz. Instagram'a önceden atmıştım zaten. Şimdi terasımızın yine aynı yerinde, aynı sıcaklıkta. İnşallah saatimiz biraz daha ilerleyecek. Şimdi ben önceden çizmiş olduğum bu çizimleri göstereyim ben size. Anlayacaksınız çizmek istediğim şeyleri. Böyle. Bunları ben ablamla ortak olarak çiziyorum. Şöyle. Böyle. Ve bir tane de bundan çizmiştik. Şimdiki çizeceğimiz olan resmi ben şuraya koyacağım. Yani şöyle çizilmiş olanını göstereyim. Gözüküyor mu? Gözüküyor olması lazım. Neyse ben koyacağım yine de buraya. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar.
His woke memories slowly disappear. Less remains inside, tired mind sleeping. He forgot our name and turned away. He wanted to be away.
He was mistaken. Ba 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 ba. Rising from a dream, he flows into self, more remains inside my thousand stream. Is called by his name. He became a radio.
Boya yapıp kenarlarını boyayacağım ve alta boya geçmesin diye mukavva koyuyorum sivitin altına. Tamam, içinde sivit var. Mukavva var. Şimdi bunun içine birazcık deminki beyaz boyamızdan katacağız ve bol suyla. Amaç belirginleşmesi zaten. Demin söylemeyi unuttum. O resimleri ben A4 kağıdında yaptım. Çünkü kimsenin bu vakitte evinde bir kağıt olacağını düşünmüyorum. Bir de akrilik boya yaparken palet kullanmayın bence. Plastik tabak falan kullanabilirsiniz. Ne kadar büyük. Ne kadar büyük. Ne kadar. Şöyle vurup çekebilirsiniz. Artık son dokunuşları yapıp bırakıyorum. Çünkü mahvedeceğim yoksa. Bence oldu. Okey, ellerimi mahvettim. <laughs> Şimdi birazcık kurusun, ondan sonra açacağız. Bay bay. Evet, şimdi bunu açalım. Bakalım güzel olmuş mu? Wow, wow, wow. Evet arkadaşlar, sivitim bitti ve çok güzel oldu. Çok beğendim. Bundan <laughs> seri üretime geçeceğim ben. Güneşimiz de gitti. Terasımızda şu anda tam bu saatten sonra çekebilirmişiz. Resimlerimin hepsi burada. Art Deco markasından boyaları da alabilirsiniz isterseniz. Sivitimin arkasını göstereyim size. Arkası böyle. Çok güzel bence. Bence siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Ben başlayacağım yapmaya. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.